Arkadaşlar hoş geldiniz. Bunlar bizim Mardin eski kuşları. Orijinal Mardin'in eski kuşları bunlar arkadaşlar. Bunları üretemiyoruz fazla. Hep üretmeye çalışıyoruz ama bir türlü üremiyorlar. Özel yerde bakıyoruz. Bunlar hepsi Beşir kardeşimin yanındaydı. Soylarından bunlar kaldı. Şimdi burada üreteceğiz Allah'ın izniyle. Aleykümselam. Üretmeye çalışıyoruz. Bizim Mardin'in eski çift tepelileri, şu üstteki, alttaki, yerdeki bir tanesi sallabaştır. Ama dişi elimizde az dişi olduğu için de sallabaşı bile besliyoruz. Bundan sonra YouTube kanalımızda çok güzel videolarımız gelecek. Abone olun, beğeni yapın. Burası yeni yaptığımız yer. Daha eksikleri var. Onları da tamamlayacağız. Şimdi sırayla tek tek size çekeceğim bunları.
Beğeni yapalım arkadaşlar. Aynen abi. Bunlar Mardin'in gerçekten çok eski kuşları. Bunların bir de açık renkleri var bende. Onları muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bir çift tek sadece mavi var benim kuşlarımdan içinde. Bunlar eski Mardin kuşları arkadaşlar.
Çok iyiydi abi. Maşallah Arap çok iyiydi abi. Son zamanlarda izlediğim en iyi kuştu. Vallahi her bir buraya işte koyacağım, her iki çift koyacağım işte. Kuşları iki çift, üç çift. Zaten toplam 12, 6 tanedir. 12 çift koysak her birisinin alt üst kolluk yaptık. Ama tabii 3 çift de koysak kolluk yerleri de var. 4 çift de koysak. Bunları şimdi ben şey yaptım. Yani öbür taraftan geldiği için stres yapmasın diye ayırmadım. Şimdi size yeri de göstereyim. Şöyle bir yerimizi de gösterelim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Kümeslerimizin tabii ki isimlerimiz şöyle bir yer yaptık. Yeni gören arkadaşlar için söylüyorum. Burada da bir çift büyük dişimin yavrusu var. Bunları damızlık yaptık. Kızıllarından. Bunların annesi 14 yaşında. Onları işte üst üste koydum. Erkek bir üst yuva, dişi bir alt yuva. Tamam Abdurrahman abi, biliyorum ya. Sen bizim ustadımızsın, ustadımız. Senin sayende kuşçuluğa başladık. Sen Veysi abiye kuşçuluğu öğrettin. O da bize öğretti işte. Vallahi geçen gün Veysi abiye de söyledim. Çok selam söyledi sana Abdurrahman abi. Vallahi gelemedim Çorlu'ya abi. Şimdi buraya bir de toprak gelecek arkadaşlar. Şu yan tarafa saksılar aldım. Toprak falan yapacağız.
Şöyle yerlerimiz. İçleri böyle, bir de saksı gelecek buraya. Ortaya. Burada da uçum yerindeki kuşları getirdim. Bir çift yavru büyütüyorlardı. Biraz sanki yavrular kırıldı gibi. Orada biraz alışkındılar. Buraya geldiler, biraz sanki kastılar. Vallahi bu tescilli marka abi. Kim ne koyarsa koysun. Benimki tescilli marka. 10 yıl kimse bu ismi kullanamaz. Burada da yavrularımız var arkadaşlar. Beyaz yavrularımız var. Donuk yavrularımız var. Bunlar hepsi yavru. Bazısını kanadını falan kesmişiz. Uçmuş, ekelemiş, eke yapmışız onları. Beyazlarımızdan 2, 3, 4, 5 tane yavrumuz var arkadaşlar. Şimdi size beyazları da göstereceğiz. Bunlar da dumanlardan. Öbürleri de mavilerimizden. Çoğunun ayağında Beşir kardeşimin markası var. Onunla ortak beslediğimiz için. Burada da vazgeçilmezim var. Vazgeçilmezim hangisi? Şu donuk arkadaşlar. Bir de bu çakmaklı. Donun hurdalıkta videoları var zaten. Bunlar da onun yavrusu. Bu da Avrasya uçurduğum çakmaklının kardeşi. Böyle yap arkadaşlar. Mesela bakın burada bir çift oturacak. Üstte bir çift. Mesela burada iki çift var. Burada yumurtlayacak. Yavrular yukarıda kalacak. Ya Abdurrahman abi ne demek ya? Tanıyorum, tanıyorum. Bunlar da onun yavruları. Burada da bir çift beyazımız var. Burada da bir çift beyazımız var arkadaşlar. Bu şekilde yaptım yani. Bunu yapmamın sebebi bu. Beyazlarımız gayet sessiz, seslidir.
Dişi yumurtaya kovalıyor. Bunu çeksek o kalıyor. 22 sene emeğimiz var arkadaşlar bu kuşlarda. Vallahi abi ben kimsenin ne satışına karışırım, ne alısına ne satışına. Sağ ol Abdurrahman abi. Hepsi emrinde Abdurrahman abi. Ne zaman kuş beslersen gel otur izle, hepsini götür. Biz senin gibi değerli abilerim sayesinde bu kuşçuluğu öğrendik. O zaman sizin zamanınızda bu kadar <laughs> yalan dolan yoktu. Güzel kuşlar veriyordunuz. Yani biz çocuktuk. Sadık abimin oğluna bir kuş verdin sen İstanbul'a giderken. Çok mükemmel bir kuş. Senin dayıların kuşlarıydı. Pardon, amcanın kuşları. Şimdiye kadar kaç sene oldu? Fikri amca kaç senedir ölmüş. Onun sarılarıyla kızıllarını herkes Allah'tan. Şimdiki kuşçuluk biraz sıkıntılı abi. Hatırlıyorsun abi, sen de bir tane güzel bir kuş uçuruyordun o zaman. Kızıl uçuruyordun. Aleykümselam arkadaşlar. Abdurrahman abinin sayesinde kuşçu olduk ya. Abime kuşları verdi, ailemde bir abim besledi. Sonra bu nesili biz yürüttük.
Daha burası bitmedi arkadaşlar. Evet abi, Mardin'in kuşlarını şey yapamadık ya. Bizden sonra kimse ilerlettiremedi. Bu kuş banyo yapmak istiyor da. Ateş var galiba kuşta. Banyo yaptı bunu. Şöyle bir banyo suyu koydum da banyo yapsınlar bakalım. Beyazlardan üretiyoruz daha bazı yerlerde de kuşlarımız var beyaz.
Başım üstüne abi, bekliyorum. Zaten senin burada çok akraban var. Abdurrahman abi. Vallahi biraz su koydum onlara. Belki banyo yaparlar diye. Durun size Mardin kuşlarını göstereyim. Bunlar banyo yapıyorlar. Vallahi yerimizi yaptık arkadaşlar. Bu kadar yapabildik. Bundan sonra gelecek olan videolarımız hem salı günü bir tane kuş uçacak YouTube kanalında canlı yayın yapacağız. Perşembe günü Diyarbakır'da bir kuş uçacak. Yani kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Oradan izlersiniz. Güzel kuşlar uçuyor. Onun için kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Aleykümselam. Bunlar eski Mardin kuşu arkadaşlar. Biz korumaya çalışıyoruz bu kuşları işte. Ha onda vardı abi ama çok kurdu onlar ha Abdurrahman abi. Ali abi de çok vardı ama çok kurdu. Bunlar da bizim mavilerden. Arkadaşlar salı günü bir tane güzel kuş var. O uçacak. Yana hakkına. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Ondan sonra videolarımız gelecek arka arkaya. Allah'a emanet olun.